Merhabalar, Doktor Mahmut Alankaya. Bugün saç ekimi ile ilgili en çok sorulan sorulardan birine cevap vermek için buradayız. İnsanların en çok sorduğu sorulardan biri saç ekiminin belli bir mevsimi var mıdır diye. Daha çok yani yıllardır insanlar hep sonbahar ve kış aylarında saç ekimi yapmaya meyilliler. Bunun sebebi de daha çok saç ekimi belli bir mevsimin olmasından ziyade saç ekimi yapıldıktan sonra belli bir süre belli kısıtlamalara maruz kalmak zorunda olmak. Örneğin saç ekiminden sonraki ilk bir ay denize havuza girmeyi önermediğimiz için insanlar daha çok kışın yapmak eğilimindeler. Ama saç ekiminin tamamıyla belli bir mevsimi yok. Örneğin kışın eksi derecenin çok altındaki havalarda da saç ekimi yapıldığı zaman belli şeylere dikkat etmek gerekiyor. Kısacası saç ekiminin çok belli bir mevsimi yok. Herhangi bir mevsimde yapılabilecek işlemler, sadece her mevsimin kendine has dikkat edilmesi gereken konular var. Onlar konusunda da doktorunuz tarafından bilgilendirileceksiniz.